Yönetilen insanlar kendilerini yönetemeyen, bu sebeple başkalarını dinleyen, başkalarıyla kendi hayatlarına yön veren insanlardır. Oysa ki fayda rehberliği sizin kendi kararlarınızı alabilmek üzere bilgi ortaya konulup seçimi de şifayı da sen kendi kendine alır yaparsın. Bilgi budur. Sistem budur. Çünkü yasa budur. Eğer ilahi yasalar ile ilerliyorsak söylediğimiz her bir şeyin birbirini destekler olması gerekir. Bir tane eksik ve yanlış varsa bütün hepsi çöker. Onun için kainatın içerisinde hani istediğiniz kadar hani 10 üzeri 20, 70, 80 yazın. O kadar da bir dahi bir eksik hata olsa gördüğünüz bütün kainat çöker. Ne su olur, ne madde olur, ne hava olur, ne siz olursunuz, ne herhangi bir yerde ateş ya da güneş olur. Bakın küçücük bir eksik, bir programda en ufak bir şaşma olsa, peki hayatlarımız, kaderlerimiz nasıl oluyor? Şimdi diyelim ki dünyada bir iş yapılacak. Faydalı da ya da karanlığın takımının da bir iş yapacak. Karanlığın takımının da yapacağı her işin yedeği, yedeği, yedeği var. O illa yapılır. Aydınlığın tarafının işinin de yedeğinin yedeği, yedeği var. Sana içeriden fısıltı gelir. Bir istek verilir. Adım atarsın, yaparsın. Verdiğin faydanın faydası sanadır. Hiçbirimiz başka birine fayda olsun diye değil, aslında verdiğimiz faydadan bütün faydalandığı için ben de faydalanıyorum diye adım atarız. Yani denize yapacağın her şey içinde sen damlaysan sanadır. Fakat ben kendime yapıyorum diye yaptıklarında senin kulağını çeker. Onun için akıllı insanlar gerçekten topluma faydalı insanlardır. Sadece zeki olup akıllı olmayan insanlar ise bencil insanlardır.